Spor köşe atışı kullanıyor. Vuruş ve Yusuf Ziya. Karşılaşmayı Osman Erdal Fırat yönetiyor. Yardımcıları Dilaver Üstündağ ve Yaşar Günay. Yusuf Ziya yine başarılı. Köşe atışı ve karşılaşmanın yirmi ikinci dakikasında Bahattin'in attığı golle Konyaspor bir, Altay sıfır. Suat'ın köşe atışı, Bahattin'in topa gelişine vuruşu ve Konyaspor'un bir sıfır öne geçişi tekrar ekranlarınıza geldi. Konyaspor Suat'la yine köşe atışı kullanıyor. Bu defa sonuç gelmiyor. Nejat, tekrar Nejat ve Yusuf Ziya. Nedim'den önce pozisyona hakim. Sinan, Yusuf Ziya. İlk yarı Konyaspor'un bir sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandıktan sonra ikinci yarı Altay atağı Adnan. Top dışarıda. Görüntüde Konyaspor kalecisi Nejat vardı. Kayhan, Yusuf Ziya. Yine Kayhan. Kayhan'ın ortası ve Sinan'ın vuruşuyla elli dördüncü dakikada üstünlük sayısı ikiye yükseliyor. Gol Sinan, Konyaspor iki, Altay sıfır. Altay'ın gol çabaları. Adnan, Aykut vuruyor, kaleci Nejat. Kayhan, Nedim, Sinan ve defans topu dışarıya çıkarıyor. Sedat, top dışarıda. Ve karşılaşmanın seksen yedinci dakikasında Kayhan takımının üçüncü golünü atıyor. Böylece Konyaspor karşılaşmadan üç puanı üç sıfırlık galibiyetle alıyor.